Sevgili dostlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz kanalıma. Yarın Bursa'da koşulacak olan at yarışları tahminlerinde yine sizlerle birlikteyiz. Yarın Bursa ve İstanbul'da iki ilimizde de koşular olacak. Sizlere iki ilimizdeki koşularla ilgili de ikinci altılılarla ilgili tavsiye kuponlarımız olacak, tavsiye atlarımız olacak, kurgularımız olacak. İlk önce Bursa yarışlarıyla ilgili tahminlerimi vermek istiyorum. Herkese başarılar diliyorum. Evet, ikinci altı ile ilgili vereceğim demiştim tavsiyelerimi. Yedili plase için tabii ki de. Evet, yedili plasenin ilk ayağı saat 15'te başlayacak. Bir şart 3 yarışta 2 yaşlı İngilizlerin 1300 çimde yapacakları bu koşuda. Ya 2 numaralı Girl of Goddess'ın ben burada bir sürpriz yapacağını düşünüyorum işin açıkçası. Ve ikili de olabileceğini düşünüyorum tabiri caizse. Dileyen, isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Tavsiyedir. Evet, ikinci altının birinci ayağı 5. koşu saat 15.30'da bir maydan yarışla başlayacak. 3 yaşlı Arapların 1400 kumda yapacakları bu yarışta. Kadir Tokaçoğlu idaresindeki 7 numaralı Oğlum Zekai ve Zülfikar Karabulut idaresindeki 5 numaralı Mehmet Bey. Evet, ben ikisini eşit şansla görüyorum bu iki atı da. Sizlere en baştan ikisini tavsiye edeceğim. Küçük kuponlarda ben bu iki atın yetebileceğini düşünüyorum. Fakat iki tane de sürpriz atım var benim burada kendi kurgumda tavsiye. Biri her zaman çalışmaları çok iyi, idmanları çok iyi fakat yarışlarında bir sıkıntı yaşıyor. Adapte olamıyor yarışa. Ama ben her zaman çalışmalarına ilk başta baz aldığım için yine kuponumda olacak. 2 numaralı Çetin Şah'tan bahsediyorum. Ayabakan temsilci Alican İnci idaresinde. Sürprize tavsiye ediyorum ve ikinci atımda daha doğrusu yani dördüncü atım ikinci sürpriz atımsa 9 numaralı Salih abi. Evet, Onur Atmaca idaresindeki Salih abi de bu Batır Şah temsilcisinde idmanlardaki rahat çalışmalarıyla bizim hoşumuza gitti işin açıkçası. Dolayısıyla Bursa'da ikinci altılının ilk ayağını 7-5-2-9 olarak ben tavsiye ediyorum. Evet, 6. koşu saat 16'da koşacak olan bir şart 3 dişi yarış. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 çimde yapacakları bu yarışta 2 numaralı Moya Azra çok iyi bir orijine sahip. Çok da bence formda. Çalışmaları da çok iyiydi. Yine ilk sıradan şans vereceğimiz at olacak bizim. 5 numaralı Blackpink Oğuz Eren idaresinde yine derecelerini ve çalışmalarını beğendiğimiz diğer bir at.
4 numaralı Northern Lakes Nevzat Avcı idaresinde bu mesafeler her zaman iyi koşar. Kuponlarınızda olmasını tavsiye edeceğiz. Evet, 8 numaralı Berry Center. Evet, bu Mali temsilcisi Nurettin Şen idaresinde bizce buranın sürprizini gerçekleştirebilir. Bir çarpı da onu atın derim. Ve idmanlarda yine başarılı, idmanların başarılı atlarından biri 8 numaralı Wasserfall Halit Gökçe idaresinde. Bu Scarface temsilcisinde bence burada bir sürpriz şansı var. Bunu da mutlaka değerlendirin derim. Ve 6. koşuyu Bursa'da ikinci altının ikinci ayağında 2-5-4, 8-7 olarak sizlere tavsiye edeceğiz. Evet, 7. koşu saat 16.30'da koşacak bir handikap 14 H2 yarış. 3 yukarı İngilizlerin 2000 kumda yapacakları bu yarışta. Ya 4 numaralı Bakırcı'nın yani normal şartlarda aslında bence bu grupta gelmesi lazım. Yani alternatif bir tek adayı olarak düşünenler tabii ki kullanabilirler. Ben kendisine bir tane rakip vereceğim. O da 3 numaralı Warrior Justin olacak. Cem Altun idaresinde. Ben beğendim idmanlardaki çalışmalarında işin açıkçası. Dolayısıyla 4-3 olarak geçeceğiz 7. koşuyu. Evet, 8. koşu bir kısa vade 6 yarış 17'de koşulacak. 3 yukarı İngilizlerin 1200 kumdaki bu sürat yarışında ben 4 numaralı Line Empire'ın Mustafa Çiçek idaresinde geleceğini düşünüyorum ve sizlere 8. koşuda tek olarak veriyorum Line Empire'ı. Evet, 9. koşu saat 17.30'da koşacak olan bir meydan yarışıyla 3 yaşlı Arapların 1400 kumda koşacakları bu yarışta 6 numaralı Hulki, evet, Nevzat Avcı idaresinde çıktığı gibi bitirmeye çalışacak. Çalışmalarını da çok beğendik. İlk sıradan vereceğiz. 1 numaralı Hilal Zamanı Şemuz Gezginci idaresinde çok pişkin bir tay. Yani burada gelirin olduğunu düşünüyoruz biz eğer aprantisi iyi idare edebilirse. 8 numaralı Nevzat Tay yine Halit Gökçe idaresindeki Kaysber temsilcisinde şansının çok çok yüksek olduğunu düşünüyoruz. Ve burada bir tane de sürpriz atım olacak benim yine 10 numaralı Şehri Tuncal. Evet, Kısrak Babası Tuncal, Şah Şehriyar temsilcisi. Onun da idmanlarını, kısa çalışmalarını beğendik.
Ve 9. koşuyu da 6, 1, 8 ve 10 olarak tavsiye ediyoruz sizlere. Evet, 10. koşu Bursa'da ikinci altının son ayağı, son koşu. Handikap 16'ya 2 yarış, 4 yaşlı Arapların 1400 çimde yapacakları bu koşuda ben 2 numaralı Bay Onur'un çok ağır kilosuna rağmen yine burada çok şanslı olduğunu düşünüyorum ve sizlere yine bir alternatif tek adayı olarak sunacağım. 5 numaralı Önderan bence en ciddi rakibi olacaktır. Ben burayı 2-5 olarak geçeceğim son koşuyu, 10. koşuyu. Yeri olan arkadaşa 1 numaralı Prenses D'yi, 10 numaralı Uçan Ceren'i ve 13 numaralı Yakışır Sana'yı da tabii ekleyebilirler. Ama benim kurgumda normalde burası 2 atla 2-5 olarak geçiyoruz. Evet sevgili dostlar, tahminlerimiz bu şekilde. Bursa'da ikinci altılı için bir tahminde bulunduk 7. plase için. Her zaman söylediğimiz gibi kendi tuttuğunuz atlara öncelik verin. Kendi kurgularınızı oluşturmaya çalışın. Mutlak ve mutlak diyorum. Tabii bizim verdiğimiz tavsiyeleri de değerlendirebilirsiniz. Kurgunuzda tabii oynayabilirsiniz. Tercih meselesidir. Herkese tekrar başarılar, bol şanslar diliyorum. Kanalıma da desteklerinizi bekliyorum. Herkese hayırlı, mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.